Herkese merhabalar. Bugün önümde görmüş olduğunuz PowerTech markasının T R on beş on beş model tıraş makinesinin incelemesini yapacağız. Haydi şimdi videomuza geçelim. Evet, bugün önümde bir tane tıraş makinesi daha incelemesini yapacağız. Kanalımda bir iki üç tane tıraş makinesi videosu çekmiştim. Bugün bir yenisini daha çekiyorum. Tıraş makinamın maalesef ucunu kırmamla beraber hem de askere gidiyor olmam neticesinde bir tane hızlı bir asker tabii ki götürmeyeceğim ama ona önceden bir tıraş olmak için bir tane makine almaya karar verdim. Maalesef piyasayı bir araştırdım. Tıraş makinelerinin fiyatları uçmuş, beş yüz bin lira. Böyle kaliteli markalar artık seviyeyi almış gitmiş. Gerçekten bir tıraş makinesine şimdiye kadar hayatımda üç yüz liranın üstünde bir para vermedim ve vermek de hala istemiyorum. Bir baktım dedim herhalde artık kesemiyoruz. Jiletler tıraş makinesi fiyatından daha pahalı bir duruma gelmiş. Bunlar tabii ki farklı konular. Ben de bu ürünü buldum. Fiyat performans ürünü. Bütün yorumlar neredeyse güzel. Hem Trendyol'da, hepsi burada da, orada burada. Bütün yorumları gayet güzel. Dedim ben de alalım bunu. yüz yetmiş lira ile iki yüz lira arasında bir fiyatı var. Ben yüz yetmiş iki liraya aldım. P T T kargoyla da üç dört günde bugün elime ulaştı. Hepsi buradan aldım. Linkini de koyarım çünkü kullandım. Şu anda performans bir gün sonrası bu şekilde. Bunlara değineceğiz. Merak ettim. Gerçekten yorumlar iyiydi. Ben de benim için size şöyle söyleyeyim. Cildimi önce <laughs> özetleyeyim. Tıraş oldum mu şu boğaz bölgesi şu an çok belli olmasa da şu bölge maalesef çok tahriş oluyor bende. Hangi makineyi kullanırsam kullanayım direkt kıpkırmızı oluyor ve tahriş oluyor. Bazı yerlerde de çekme yapıyor diğer makineler. Bazı makineler gerçekten çekme yapmıyor o konuda. Makineden makineye değişiyor. Mesela bundan önceki Xiaomi marka ürünümde bu bölgeyi keserken hiçbir tahriş olmuyor ama şu bölgede hızlı davranırsam bazen çekme olabiliyordu. Şimdi makine bugün geldi. Şu an fotoğrafını koyuyorum. Makineyi kullanmadan önceki yaklaşık iki üç hafta sakalımı uzattım. Çünkü makine yoktu. Almayacaktım ama mecburen almak zorunda kaldım. Fotoğrafı koyuyorum. Fotoğraf bu şekilde bayağı bir sakallı bir halim vardı. Önce bu arada kutusundan çıkanları bir göstereyim size. Kutuyu açtık tabii ben kullandığım için garanti belgesi vesaire çıkıyor içinden. Kullanma kılavuzu çıkıyor bir tane de. Bunlar önemli şeyler değil. Şöyle hemen şu an kutuyu açıyormuş gibi şuradan ürün çıkıyor. Ürünün tasarımını gerçekten çok beğendim. Bir tane de koruma kapağı çıkıyor. Yani o kadar tıraş makinesi aldım. Belki çıkmıştır ama şimdiye kadar böyle koruma kapaklı, belki yeni cihazlar artık koyuyorlardı. Bu konuda çok emin değilim ama bir tane koruma kapağının burada çıkması en azından kullanmadığınız zamanlar gayet güzel bir özellik. Tasarımına gerçekten bayıldım. Ne hafif ne çok ağır. Elde duruşu gayet güzel. Tasarımı, bu tutuş hissiyatı, sağlamlık hissi PowerTech markası gerçekten güzel yapmış. Bir tane düğmesi var. Burada ışık var. Şurada Type-C giriş var. Gerçekten makinenin Duruşunu beğendim. beş yüz miliamperlik bir bataryası olduğunu da söylüyor. Bu makine yani bozulsa da vidalarından vesaire ya da şuradaki vidaları çıkarıp herhalde içini açıp çok rahat bir şekilde değiştirebiliriz. Evet, içinden üç tane de tarak çıkıyor. Bir de bunun yanında yağ çıkıyor, fırçası çıkıyor. Bu yani yağla fırça çıkıyor. Bir de bu üç tane tarak başlıkları çıkıyor. Tarak başlıkları bir milimetre, iki milimetre, üç milimetre. Benim genelde tarak başlıklarıyla çok işim olmuyor. Ben direkt sıfır alıyorum. Size şöyle sesini direkt bir dinleteyim. İki modu var bu arada. Bir hızlı modu, bir normal modu var. Şu an normal modda bir dinleteyim size. Evet, normal modunda bu. Normal modunda çalıştırdığınızda burada mavi ile laciverte benzeyen bir renk yanıyor. Modunu hızlandırdığınızda burada pembe bir renge geçiyor. İkinci modda hızlandırıyor. Bir kere daha bastığınızda kapanıyor. İlk mod yavaş mod, mavi renk. Bir daha bastığınızda biraz daha hızlı kesiyor. Ben tıraş olurken iki modu da kullandım ama uzun resmi gördüğünüz gibi ilk hamleyi alırken, ilk bir yok ederken ikinci modda çalıştırdım. Cihaz bence çok sessiz. Yani bu seste çalışması sanki ilk çalıştırdığında böyle güçsüz bir cihazmış izlenimi veriyor ama cihaz gerçekten güçlü. İlginç bir şekilde bu fiyata bu perfor-, bu performans beni şaşırttı. Tıraş olduktan bir gün sonrası akşamında, daha doğrusu bir gün sonrası demeyeyim, akşamında vücut bu şekilde yani sıfıra yakın alıyor. Sıfırdan bir gün sonrası gibi alıyor. E bana da istediğim performans zaten buydu. Resimde de zaten şu an görüyorsunuz. Çok detaylarına girmiyorum. Yakın alıyor. Tahriş etmedi bu arada. Şu bölgeye alırken dediğim gibi bütün makineler ediyor, çekme yapıyor. Bunu da o kadar rahat aldı ki upuzun sakal alırken hiçbir sıkıntı yaşamadım. Gerçekten bu fiyata hala bu performansı almam. İlk defa PowerTech bir makine kullanıyorum. Bu performansı almam beni çok gerçekten şaşırttı ve mutlu etti. Tasarımı gayet güzel. Böyle tutuşu kırmızı gri ton. Yani tasarımda çok bir işimiz yok ama elde tutuşu güzel. Güzel bir olan kısım şarj girişinin Type C olması. Type C olması neden önemli? Çünkü içinden kablosu çıkıyor, şarj kablosu çıkıyor, bir şarj aleti çıkmıyor, şarj adaptörü çıkmıyor. Bazılarına göre dezavantaj, bana göre çok büyük bir avantaj. Hem adamlar maliyeti kısmış oluyor hem de zaten Type C artık şarj aletlerimizin hepsi neredeyse Type C. Yok kablosunu kaybetmişim. Çünkü bu cihazın kabloları uçları farklı olduğu için kaybettiğinizde bulması vesaire de bir sıkıntı. Bu konuda bu cihaz Type C'yi takıyorsun. Her yerde şarj edebiliyorsun. Yani Powerbank'te bile bu cihazı şarj etmek güzel. bir bir buçuk saat bir şekilde şarj ettim ve tam şarj oldu. İlk tıraşımı da şarj etmeden yapmış oldum. Yani ben cihazı çok beğendim. Bu fiyata şiddetle öneririm. Bozulmazsa, güzel bir şekilde devam ederse zaten iki sene garantisi var. Yani içinden üç tane başlık çıkıyor. Saçta vesaire ne olur? O kadar saçta performansı ne olur? Çok emin değilim. Çünkü ben aldığım hiçbir tıraş makinesini saç vesaire de kullanmıyorum. Sadece yüzümde kullanıyorum. Amacım yüzde sıfıra yakın alsın. Çok tahriş etmeden alsın. Bunu benim için başardıysa başarılı bir üründür. Bu makine Bence gerçekten bu fiyata verilmesi çok ilginç. dört yüz beş yüz liralık makinelerden emin olun hiçbir kalır yanı yok. Aşağı kalır yanı yok. Çünkü kullandığım için biliyorum. Braun vesaire de kullandım. Bu performansın neredeyse aynısını alıyorsunuz onda da. Paranızı boşa vermeyin. En azından bozulsa bile yüz yetmiş beş liranız en kötüsü çöpe gider. Gider yenisini alırsınız. Bu bakımdan da güzel. PowerTech markası zaten berberlerin kullandığı bir marka. Benim de berberim bu makinalardan kullanıyor. Yani PowerTech'in makinalarından kullanıyor. Dediğim gibi çok bu üstündeki başlıklarla, bu şu an kapama şey ama üstündeki başlıklarla çok ihtiyacım olmadığı için set daha üst modellerini tercih etmedim. on beş on beş modelini tercih ettim ve çok bir incelemesi vesaire de olmadığı için bir size ön deneyim olarak bunları anlatmak istedim. Şiddetle de öneriyorum. Başka tıraş makinesi konusunda anlatabileceğim bir şey yok. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Abone de olun.